Selam millet, videoma hoş geldiniz. Kırıkkale'de Pet Shop'a geldiğinizde bu şekilde bir tünelden geçiyorsunuz. Resimleri görüyorsunuz. Akvaryum odasının eski takipçileri bu resimleri bilirler. Videolarda izlemiştik bunları. Akvaryum odası Rafet Hoca kendisi yapmıştı bu resimleri. Haydi bakalım biz şimdi direkt Pet Shop'a gidelim.
Baba biz neden bu kadar yürüdük ya? Çok yoruldum.
Kızım çok ünlü bir pet shop varmış. Metini duyduk. Rafet Hocam ya.
Buyurun. Buyurun.
Burada bir tane çok ünlü bir pet shop varmış.
Pet Shop. Burası olabilir mi acaba abi?
Bir girelim mi bakalım?
He buyurun buyurun, burası belki buradır.
Gel bakalım kızım.
Abi hemen lambayı kapatayım. Buyurunuz, hoş geldiniz. Kapıya adam koymuştum, yardımcı oldu mu? Hoş geldin abi.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Prenses hoş geldin.
Dedik bir gelelim bakalım, hayırlı olsun diyelim.
Hoş geldin ama ayağına sağlık abi, teşekkür ederim.
Balık açılımları falan var herhalde.
Vallahi hayat geldi abi sen gelince.
Kızım bak.
Bu iguana bizim ejder olarak bilirler bizim kanalda daha çok abi.
Ben hiç iguana görmemiştim yani şey olarak.
Canlı olarak değil mi?
Canlı olarak. O zaman Alper ithal yoktu herhalde, daha sonra.
Yoktu. Sonra geldi abi. Sonra 200 tane mi ne geldi? Ona gittik.
Maşallah. Kaç bu? 50-60 santim var herhalde.
Abi bu kalemun bakacağım mı?
Vardır abi. Bu kalemun yasak abi.
Hı.
Kalemun çok istiyoruz da. Abi burada bizim Cuguli var. Videolardan görüyordun genelde.
Aynen. İli tutacak mı kızım?
Maşallah.
Ama kartonda tutarım ben.
Bizimkisi hocam, alıştıramadık bizimkini.
Ben kartonda tutayım.
Gel bakalım. Gel bakalım.
Gel.
Bir saniye.
Şöyle yapalım.
İki elimi mi açayım, tek mi?
Heh.
Tek elin de olur. Gel.
Gel bakalım. Bizim kanalda da var biliyorsunuz ama bizimkisi
Gel.
Çok küçük.
alışık değil. Ciguli ele alışık.
Ay.
Kendin al eline. Bak ben hiçbir şey yapmayacağım.
Tut babacığım, tut.
Abi korkuyorum.
Hiçbir şey olmaz.
Kendin elini götür. Senin eline çıksın.
Kendim elimi almaya korkuyorum ben.
Korkma.
Ha, elimi yaladı. Elimi yaladı.
Şöyle. Tamam, kokladı bu kimmiş diye tanıdı seni. Al.
Evet, daha demin elimi aldı.
Ama eline getiremezsen gelmez öyle bak.
Ha.
Getir elini.
Babam da geldi ama.
Hı.
Hiç korkma.
Babam da verdi.
Tamam.
Tamam, bu kadar.
<laughs>
Gördün mü? Bu bizimki gibi yaramaz değil.
Hello.
Bizimki tıs yapıyor hemen böyle saldıracak gibi.
Bu hiçbir şey yapmaz abi.
Bu çok uysal, gördün mü kızım? Belki bizimki de bir gün alışır böyle.
Bunu Alper abi alıştırmış. Besledikçe alışıyor zaten abi. Ben dedim abi dedim dişi biraz böyle tıslıyor muslüyor. Videosu var hatta, açacağım kanala.
Bunlarda tanıma şeyi var mı? Hani bu adam geliyor her gün yemek atıyor bize gibisinden.
Var abi. Kokudan tanıyor abi hatta direkt.
Tanıyor.
İyi bizimkine artık böcekleri sen ye.
Abi alacağım mı elimden? Çok zıplayacakmış gibi duruyor.
Alayım mı? <laughs> Yok, bu zıplayamaz çünkü öyle zıplama gibi bir özelliği yok bunun.
Bu uysal kızım.
Bu böyle sarhoş gibi yürür sadece. Gel.
Bak maşallah.
Bu kadar.
Rafet abinle bir muhabbet et. Ben bakayım bakayım neler var. Bak İdil, kedi mamaları var burada, çok güzel.
Bir şey diyeceğim. Bunun ayrıcalığı ne? Bu neden kumda yatıyor?
O kavga etmişler.
Kedi mamaları var.
Küsmüş, küstürmüş onu.
Eş mi bu?
Kafesler.
Küstürmüşler birbirlerini.
Bak bunlar bizim için. <laughs> Bunlar akvaryum hobisi için.
Bir tanesinin suyu yok.
Isıtıcılar, filtreler.
O su yok abi. Onda toz var. Onu yalıyorlar.
Artemi çıkarma meşleri var.
Vitamin alıyorlar onu.
Yemek mi?
Yemek gibi.
Pipo filtreler var. Hocam bayağı çeşit malzeme getirmişsin.
Getirdim abi. Fark ettiysen genelde şey seçtim. Böyle hani daha çok canlı doğuran, benim kitleye hitap eden.
Bakın arkadaşlar şöyle diyeyim. Bu ben kendim için söylüyorum yani. Şu şelale filtreleri hani internette gördüğüm kadarıyla daha küçük zannediyordum ama burada çıplak gözle görünce bunlar bayağı büyük hazneli.
Bu nemlendiriyor.
Yani bu 80 litre akvaryumu olanlar oluyor. 100 litre akvaryumu olanlar sadece pipo koyuyorlar.
Onu uğraştırmak için oluyor.
Sadece pipo koymazsınız, bir de böyle bu şelale filtreyle
Bunu nemlendiriyor mu?
Hı?
destekleyebilirsiniz filtrasyon sisteminizi.
O nemlendiriyor galiba.
Betalar için askı filtreler var.
Bu ısırıyor mu?
O ısırır.
Tamam.
O biraz zor alışıyor. Sonradan alışıyor büyüyünce.
Bu kaç santim?
Bu 15 vardır büyük ihtimalle.
Daha fazla.
Evet arkadaşlar, bugün böyle bir pet shop ziyareti yapmış olduk. Bildiğiniz gibi YouTube'da hani hobinin içinden gelip sonradan pet shop açmış arkadaşların da birçoğu aynı fikirdedir. Bilinçsiz pet shoplar yüzünden maalesef bu akvaryum hobisine gönül veren kardeşlerimiz devamlı balık ölümleri yaşar. Akvaryum Odası Rafet Hoca da yıllardır tanıdığınız, bildiğiniz insan, hobinin içinden gelme. Kendisi de pet shop açtı. Hayırlısı olsun, Allah utandırmasın diyelim. İnşallah ilerleyen zamanlarda böyle hobicilikten gelip pet shop açan akvarist arkadaşların sayısı daha da artar. Tabii bu hobiye gönül verip pet shop açan arkadaşların ayakta kalabilmeleri için ne yapmak gerekiyor? Bizim de mümkün oldukça alışverişlerimizi bu şekilde bilinçli pet shoplardan yaparsak hobimiz daha da fazla gelişecektir. Ben daha pet shop kurulum aşamasındayken gittiğim için hani fiyatları falan zaten etiketlerde yoktu, bilmiyorum ama şöyle diyebilirim. Muhtemelen uygun fiyatlı verecektir.
Ama burada demek istediğim şu. Burada alışveriş yaparken işte 3 lira fazla, 5 lira fazla deyip almamazlık yapmamak gerekiyor. Bildiğiniz bir olay vardır. Hani süpermarketler var ama mahalle bakkalımıza sahip çıkalım moduyla mümkün oldukça mahalle bakkallarından alışveriş yapmaya çalışırız. Bu akvaryum hobisinde de benim zaten geçmiş yıllarda da görmüşsünüzdür. Alışverişlerimi genellikle hobinin içinden gelmiş kişilerden yapıyorum. Bu tarz bilinçli pet shoplar sizin akvaryum kurulumunuzda size yardımcı olacaktır. Diğer pet shoplar gibi sattım gitti oldu bitti mantığıyla yaklaşmıyor bu arkadaşlar. Hobiye yeni başlamışsınızdır, akvaryum bilginiz fazla değildir. Ama onlar kurulum aşamasında sizi yönlendirerek doğru bir kurulum yapmanızı sağlarlar. Instagram'dan soru sorarsınız, elinden geldiğince yardımcı olmaya çalışırlar. Ve onların yardımları sayesinde siz de balık ölümleri yaşamazsınız. Direkt hobiden soğumazsınız. Severek hobinizi devam ettirirsiniz, geliştirirsiniz. Akvaryum Odası Pet Shop'tan alışveriş yapmak isteyen arkadaşlar Instagram'a giriş yaptığınızda Akvaryum Odası diye aratırsanız direkt çıkacaktır. Oradan kendisiyle iletişime geçip yapabilirsiniz. Bugünlük benden böyle bir paylaşım olsun. Hepinize sağlıklı, keyifli hobiler dilerim. Hoşçakalın.